Şimdi güzel bir soru gelmiş. Hangileri modifikasyon, hangileri mutasyon diye soruyor bize. Kalıtsal değildir. Evet, modifikasyon. Hemen şuraya ekledik. Canlının üreme hücresinde meydana gelenler kalıtsaldır. Evet, kalıtsal, şöyle üreme hücresinde geliyorsa bu bir mutasyondur. Neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline genellikle geri döner demiş. Evet, bu da bir modifikasyon. Yani kalıtsal değil. Kalıtsal olsa geri dönemez. Neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline geri dönemez. Bu da bir mutasyondur. Yani tam tersi. Genlerin yapısında meydana gelen değişimdir. Evet, mutasyon. Eşeysiz üreyen canlıların vücut hücrelerinde gerçekleşiyorsa kalıtsaldır. Bu da mutasyon olacak. Yani cevap A seçeneği.